Saat iyice bir geç oldu, zifiri karanlıkların esaretindeyim. Gülüşüm yok yıl oldu, sanki tek başına sersefil bir haldeyim. Sabah olsa da uyansan, o yemyeşil gözlere sığınsan, güneşe bir selam söylesen yine, beni bana bıraktığın hatırlasan.
Şu garip dünya döner durur içinde, benden çok var. Onca kalabalık umursamaz içimde yalnızlıklar. Bu sefer kazandım derken yine başa döndü umutsuzluklar. Devrildi koca çınar, kalbim yalnızlıktan ağlar ve de sus, şarkılar konuşsun. Rüya değil aşk gerçek olsun. Yalnızlık adım adım uzaklaşsın, bedenimden kopsun. Pulslar silinsin artık penceremde, güneş buluşsun. Birden sabah olsun bak yine, kalabalıklardan soyutsun. Saat iyice bir geç oldu, zifiri karanlıkların esaretindeyim. Gülüşüm yok yıl oldu, sanki tek başına sersefil bir haldeyim. Sabah olsa da uyansan, o yemyeşil gözlere sığınsan, güneşe bir selam söylesen yine, beni bana bıraktığın hatırlasan. Saat iyice bir geç oldu, zifiri karanlıkların esaretindeyim. Gülüşüm yok yıl oldu, sanki tek başına sersefil bir haldeyim. Sabah olsa da uyansan, o yemyeşil gözlere sığınsan, güneşe bir selam söylesen yine, beni bana bıraktığın hatırlasan. Şu garip dünya döner durur içinde, benden çok var. Onca kalabalık umursamaz içimde yalnızlıklar. Bu sefer kazandım derken yine başa döndü umutsuzluklar. Devrildi koca çınar, kalbim yalnızlıktan ağlar ve de sus, şarkılar konuşsun. Rüya değil aşk gerçek olsun. Yalnızlık adım adım uzaklaşsın, bedenimden kopsun. Pulslar silinsin artık penceremde, güneş buluşsun. Birden sabah olsun bak yine, kalabalıklardan soyutsun. Saat iyice bir geç oldu, zifiri karanlıkların esaretindeyim. Gülüşüm yok yıl oldu, sanki tek başına sersefil bir haldeyim. Sabah olsa da uyansan, o yemyeşil gözlere sığınsan, Güneşe bir selam söylesen yine, beni bana bıraktın hatırlasan. Saat iyice bir geç oldu, zifiri karanlıkların esaretindeyim. Gülüşüm yok yıl oldu, sanki tek başına sersefil bir haldeyim. Sabah olsa da uyansan, o yemyeşil gözlere sığınsan. Güneşe bir selam söylesen yine, beni bana bıraktın hatırlasan. Saat iyice bir geç oldu, zifiri karanlıkların esaretindeyim. Gülüşüm yok yıl oldu, sanki tek başına sersefil bir haldeyim. Sabah olsa da uyansan, o yemyeşil gözlere sığınsan. Güneşe bir selam söylesen yine, beni bana bıraktın hatırlasan. Saat iyice bir geç oldu, zifiri karanlıkların esaretindeyim. Gülüşüm yok yıl oldu, sanki tek başına sersefil bir haldeyim. Sabah olsa da uyansan, o yemyeşil gözlere sığınsan. Güneşe bir selam söylesen yine, beni bana bıraktın hatırlasan.